Hey koçum benim, hey koçum.
Yapma, kendini çatlatma, yapma.
Evet. Çatala benziyor. Oo, çok güzel bir atlayıştı be.
Güzel, kofana.
Harika, çok güzel bir atlayıştı. Evet, takip var. Vuracak herhalde. Çok güzel balık geliyor arkadan. Bakalım inşallah. Hadi oğlum be. Hadi koçum be. Bir yapıştır be. Arkadaşlar herkese günaydın. Deniz Balıkçı kanalına hoş geldiniz. Ben Cem Hoşgör. Sevgili arkadaşlar, bugün biraz daha dalarlı saatlerle av yapacağım. Hatta silikonlara biraz daha ağırlık vereceğim bugün. Hangi silikonları deneyeceğim? Size şöyle bir üstün körü bunlardan bahsedeyim. Fiiish Black Minnow'un iki tane rengi var. Bir beyaz, bir pembe, pink. İkisi de pembe kafa, bir tanesinin gövdesi beyaz. Bir de Savage'ın Needlefish Zargana modeline benzeyen silikonu var. Ayrıca bir de Fujin King Jerk sarı rengi deneyeceğim bugün. Popper kullanmayacağım avlakta. Bugün sizlere bu saatlere denemek istiyorum.
Bir de bu.
İnşallah bu saatlerden bugün verim alırız diye düşünüyorum.
Sahte.
Evet, Cengiz abim de bugün Savage'ın gene 3D Minnow silikonu deniyor. Hepimiz bugün silikon deniyoruz. Sonra Popper'a, Cengiz abim Popper'a geçecek. Bakalım bakalım inşallah güzel bir av yaparız. Sizlere de bu saatlerin inşallah verim aldığını gösteririz. Amacım o. Hepinize şimdiden keyifli seyirler arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar. Ava Fujin King Jerk'le başlıyorum. Ondan sonra silikonlara geçmeyi düşünüyorum. Bakalım bakalım bu King Jerk'ten geçen bir lüfer yakalamıştık. Bugün bir şey alabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Haydi bakalım. Bismillah. Aldım bu arkadaşlar. Balık vurdu. Aha. Evet. Fujin King Jerk'le bir balık vurdu. Bakalım bakalım ne balığı. Dipten mi basıyor ama liça mı acaba? Ha, evet lüfer. Lüfer vurdu. Kepçe alabiliriz abi. Hırçın bir lüfer.
Mücadeleye devam.
Evet. Evet. Sıkıntı yok, tamam aldık. Tamam. Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir lüfer aldık.
Evet, Fujin King Jerk. Evet sevgili arkadaşlar, bu lüferi tekrar geri salacağım. Bize yaşatmış olduğu bu güzel aksiyondan dolayı çok teşekkür ederiz kendisine. Harika bir lüfer. Gayet de güzel boy. Bunu denize salacağım inşallah. Haydi bakalım inşallah büyüsün de kofan olsun gelsin. Sevgili arkadaşlar, az evvel Fujin King Jerk'le bir lüfer almıştık, saldık. Şimdi ise Savage'ın 3D Needlefish silikonuyla bir deneyeceğim. Lüfer olduğu için, zargana olduğu için buna vurabilecek gibi geliyor. Bakalım, değişik saatlerle avlar yapmaya devam ediyorum. Haydi bismillah inşallah. Ona hep kafamda aldığımdan beri bir balık yakalayamadım bundan. İnşallah buna balık vurur diye düşünüyorum. Bakalım nasip olacak mı göreceğiz. İnşallah alırsa da komple tasmalar da şey yapmaz. Silikonu koparmaz. Alırız balığı. Aldım. Evet aldım arkadaşlar. Vurdu. Çok şükürler olsun. Şuna da bir balık vurdurdum ya. Vallahi çok sevindim ya. Needlefish'e de balık vurdu. Bakalım bakalım ne vurdu. İnşallah lüfer vurmuştur. Cengiz abi kepçe aldı. Silikon var abi. Hadi bakalım inşallah. Vallahi işte güzel vurdu ya. Bakalım ne olduğunu göreceğiz. Yine uğraştırıyor bizi. Bakalım ne acaba? İri mi acaba? Ne bu? Kolay kolay da gelmiyor ha. Liça galiba abi.
Aldım abi.
Aha. İyi bak, bu silikon da iş yaptığını gördük ha. Gördün mü? Sevgili arkadaşlarımıza iyi oldu değil mi? Onlar da inşallah bu silikonlarla balık alacaklar. Kendi avlaklarında. Balığın cinsini görmedim ama ne olduğunu.
Ben de görmüyorum şu an.
Bakalım ne bu? Ne aldık böyle biz bu? Aa, Laos almışız abi. Çok tatlı. Dur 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 dur. Yazık günah.
Güzel bir lavuk.
Aa, çok tatlı bir Laos almışız. Ha bu ne güzel şey böyle.
Harika.
Çok güzel bir kaya balığı. Hemen salacağız arkadaşlar.
Güzel bir lavuz.
Nasıl vurmuş şuna bu ya? Değil mi? Enteresan bir şey ha.
Harika, harika.
Sevgili arkadaşlar, çok güzel bir kaya balığı almışız.
Silikon çok sevmiş.
Arkadaşlara göstereyim bu silikonla.
Hemen, hemen tutalım.
Çok güzel bir balık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaya balığı. Silikonu buradan almış, yandan almış. Needlefish'i. Hemen iade edeceğiz denize, yavruya zarar vermeden. Güzel bir kaya balığı. Savage Needlefish aldım. Tekrar balığımızı gösteriyoruz. Sonra denize iade ediyoruz. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, şimdi Fujin King Jerk'le bir tane balık avladık, saldık. Az evvel Savage Needlefish'le de bir kaya balığı saldık. Şimdi ise Fiiish Black Minnow silikon deniyorum. Gördüğünüz gibi beyaz renk, pembe kafa. Bununla bir av yapacağım. Bakalım bakalım bir vuruş alabilecek miyim bugün buna? İnşallah güzel balık alırız. Hadi bakalım bismillah.
23 gram olması lazım diye biliyorum sanki, sanırsam kafa yapısı. Göreceğiz bakalım balık vuracak mı buna. Orada balık geldi. Arkadan balık geldi. Gördün?
Evet.
Bak tabii tabii. Ah, aldım. Balık aldım. Evet balık aldım arkadaşlar. Silikona balık vurdu. Evet lüfer galiba. Hadi bakalım. Yakalayacağız, salacağız. Fiiish Black Minnow da iş yaptı ya, güzel. Dur bakalım abi. Güzel. Bu bayağı basıyor bu. Dur bakalım neymiş bu, görelim bunu. İnşallah koparmaz da. Güzel basışlar var. Bakalım bakalım. Abi oraya dikkat et, kayarsın. Dikkat et. Ha. Evet güzel. Hırçın, hırçın bir lüfer gibi görünüyor ama liça da olabilir bu. Oo bu ne ya? Oo irimiş bu lüfer. Evet hemen de edeceğiz bunu da. Evet güzel basıyor maşallah. Bayağı uğraştırdı beni bu ya. Ay maşallah, ay maşallah. Alacağım, saracağım seni, hemen gel hemen. Hemen gel. Ey koçum benim, ey koçum.
Yapma, kendini çatlatma, yapma.
Hadi bakalım, hadi gel çatla var. Ne yapalım hadi. Yapacak bir şey yok. Bekleriz, sağlık olsun. Canlıya zarar gelmesin de. Lüfer gibi gördüm ben bunu. Değil mi?
Ben hala aydınlığı göremedim.
Lüfer, lüfer.
Evet.
Güzel bir lüfer. Kofana yakın. Evet silikon almış. Çok güzel. Alacağım da güzel. Dur. Aman dur abi. Aman, harikasın. Çok güzel. Harika. Eline sağlık. Çok güzel bir lüfer aldık arkadaşlar. Güzel bir kofan aldık. Fiiish Black Minnow beyaz silikonla. Hemen saracağız balığı.
Tutuyorum.
Sağ ol abi, eksik olma, eline sağlık. Güzel bir, oo maşallah, güzel bir kofana. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir kofana. Black Minnow yandan almış. Gördüğünüz gibi ağızdan almış. Hemen bu yavruyu salacağım. Evet silikonla saldım. Evet sevgili arkadaşlar güzel bir kofan aldık. Tekrar denize salıyoruz bu güzel canlıyı. Evet inşallah bu yurdu tekrar bize gelir. Evet. Bakalım bak. Heh. Çok güzel, harika. Gidiyor. Evet çok güzel, harika, canlandı ve gidiyor. Evet sevgili arkadaşlar şimdi ise 3D Minnow silikon deniyorum. Savage'ın minik golyan Minnow sarı renk. Bir de bunu deneyeceğim bakalım sizler için. Bana balık vuracak mı? Yakalayacağız, yine bırakacağız. Az evvel Black Minnow silikonu bayağı bir parçalamış. İçindeki ek kısmından. Bakalım bakalım. Tamir etmeye çalışacağım. İnşallah olur. Olmazsa da canı sağ olsun. Maksat silikondan iş yaptığını gördük. Güzel bir silikon ama çok çabuk dağılıyor. Kafayla gövde arası. Bakalım bakalım. Bu silikona da balık vurursa çok güzel olacak. Evet aldık arkadaşlar. Bir tane daha balık aldık. Silikonla kofana galiba. Evet silikona vurdu. Çok güzel. Lafımı dinlemiyorsun lafımı.
Ya sinirleri bozuyorsun bak bunu ya.
Lafımı kaçırdık, lüferdi muhtemelen.
Lafımı dinlesen sen.
Balığa gelemedik ya. Kepçeciliğe geldik buraya demek ki.
Lafımı dinlesen sen. Evet arkadaşlar yine lüfer'i burada ama kaçırdım koy balığı. Bakalım aynı balık tekrardan gelecek mi? Yakalayıp salacağız hemen.
Silikonlar daha çok iş yapıyor.
Bugün silikonlar çok avcı. Silikonlar avcı bugün dalışıyor. Evet aldım arkadaşlar. Bu sefer yine vurdu. Bakalım bakalım inşallah kaçırmayız. Lüfer galiba herhalde diye düşünüyorum. Merada lüfer var herhalde. Evet. Evet. Kim basıyorsun lan? Abi kepçe lazım olabilir. Hayda. Baksana şuna yine kaya balığı geldi. <laughs> Allah seni ya. Dur dur abi dur tamam. <laughs> Gerek kalmadı gel.
Bugün çeşit var ya.
Maşallah ya maşallah. Güzel bir balık. Güzel yine bir kaya balığı geldi. Evet gördüğünüz gibi 3D golyan silikonla geldi. Güzel bir kaya.
Bakın çocuklarını.
Evet az evvelki lüfer zaten silikon içine etmiş. <laughs> Yine kuyruğu yok silikonun. Gitmiş silikonumuz. Muhtemel kofana kopardı bunu. Bu güzel balığı denize salıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bak ben kayanın altına giriyorum ama. <laughs> Abi benden bu kadar.
Devam devam ya devam. Ben bugün zevk alıyoruz devam.
<laughs> Cengiz abi silikona bak. Silikona bak silikona.
Vuracak demek ya. Sadece yeni de kalsın.
Evet sevgili arkadaşlar iki tane silikonumuz mefta oldu. <laughs> Şu anda yine aynı şekilde Needlefish'e geri döndüm. Bakalım bakalım bu da mefta olana kadar bununla biraz av yapacağım. Sonra bu sonlandıracağım. Yeter kadar vuruş aldık zaten balık olduğu için çok şükür. Aa, güzel salımlar yaptık bugün. Güzel cinsler vurdu. Silikonlar genelde kaya balığı vurdu. Lüfer'in de vurdu, güzel oldu. Bakalım bakalım buna aslında niyetim buna kofana vurdurmak da bakalım bakalım kofana vuracak mı? Aldım. Aldım arkadaşlar, balık aldım. Hadi bakalım. Takip etti ama almadı. Muhtemel lüfer herhalde kuyruğunu koparttı. Kuyruğunu kopardı herhalde. Yok koparmamış. Ne saldırdı buna peki? Oo abi. Fujin King Jerk. Gördün mü sana laf dinle diyorum sana laf dinlemiyorsun. Evet. Var değil mi balık ucunda? Tamam. Sakin. Sen getir yavaş yavaş buraya ben onu alırım.
Zaten kafalar atıyor.
Ben lüfer diye tahmin ettim çünkü ilk vuruşta kafayı çıkarttı ama liça da olabilir. Bakalım bakalım inşallah. Güzel balıktır. Nesin nasibine Cengiz abi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Evet, o milyon ya daha.
Çatala benziyor. Oo, çok güzel bir atlayıştı be.
Güzel, kofana.
Harika, çok güzel bir atlayıştı. İnşallah kameramız çekmiştir bu atlayışı. İşte bu atlayışlar hastayım ben, biliyor musun? Sen yavaş yavaş getir bakalım buraya. Sektör bu taraf. Evet, güzel bir atlayış gördük Lüfer amcadan. Evet, çok güzel, harika bir lüfer. Kofan hatta. Cengiz abi eline sağlık. Evet. Maşallah Cengiz abi eline sağlık. Çok güzel bir kofana. En sonunda kakırdım bacağı.
En sonunda.
<laughs> Hadi bakalım, gözün aydın. Senin adına sevindim. Popper almak istedim ama alamadın. Demek ki bugün.
Ben istersen kepçe.
Evet arkadaşlar, güzel bir kofana. Fujin King Jerk sarıyla alındı. Cengiz abimin eline sağlık. Cengiz abi eline sağlık. Çok güzel balık. Hadi bakalım. Arkadaşlar Cengiz abi bugün popra ile balık avlayamadı. Bana balık vurmadı. Bir de ben bir popra deneyeyim bakayım ne olacak. Bir görelim bakalım. Fark edecek mi? İnşallah. Bir de popra balık alırız. Ondan sonra bu sonlandırırız. Bir de popra'yı ben deneyeyim şimdi bakalım ne olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bak.
Şimdi böyle yok, o alamıyormuş, ben niye alacağım falan.
Evet. <laughs> Bugün var ya zarar çok fazla.
Operasyon şehitleri çok fazla.
<laughs> Evet, takip var. Vuracak herhalde. Çok güzel balık geliyor arkadan. Bakalım inşallah. Hadi oğlum be. Hadi koçum be. Bir yapıştır be. Bak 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 Cengiz abi arkaya bak arkaya.
Takip var arkadan.
Hadi be oğlum be. Bir gömseydin şuna var ya.
Gelebilir.
Harika görüntü olacaktı ha. Çatal bu çatal. Bu çatal abi. Demek ki Cengiz abi çekmekten çekmek farklamış, onu gördük. Sevgili arkadaşlar, herkese tekrar günaydın. Güzel bir av güncesi oldu. Bugün maşallah güzel bir kofan aldık. Cengiz abimin eline sağlık. En sonunda şeytanın bacağını kırdı. Afiyet desin inşallah kendisi. Sevgili arkadaşlar, bugün yaptığımız malum balık avında birçok sahte denedim. Onların size son hallerini göstermek istiyorum. Şimdi sentetik plastik sahtelerden gibi bahsedeceğim. Popper denedik. Cengiz abi popper denedi. Popper'dan başarı pek alamadık bugün. Balık isteksiz su üstüne pek fazla vurmak istemedi ama en son ben bir 10 dakika falan denedim. Bir takip aldım. Popper'den balık vurmadı. Herhalde liçaydı galiba tahmin ettiğim kadarıyla. Ondan sonra Fujin King Jerk denedik yine olduğu gibi arkadaşlar. Bu da bugün Cengiz abinin kofanayı aldı sahte. Ona da balık aldık. Ben ise bugün sadece ve sadece silikon denedim. Malum gördüğünüz gibi Savage'ın 3D Needlefish olması lazım. Zargana balığı silikonu denedim. Malum bu zarganayla ilk başta bir kaya balığı aldık galiba, değil mi? Kaya balığı aldık. Kesti. Sonra arkadan bir kofana gibi saldırdı. Şu anda silikon parçalamış pozisyonda. Bayağı bir zahmet verdi bugün. Ondan sonra ben bir kofan aldım az evvel. Denize saldım. Güzel bir kofanaydı. Cengiz abininki aşağı yukarı aynı boyda. Yine Fiiish Black Minnow silikon. Beyaz parçalandı. Ondan sonra yine bir vuruş aldım.
Balığı göremedim. Herhalde kofanaydı. Yine parçalandı. Ardından güzel bir kum gırdası aldık galiba. Ya da şeytan, pardon. O balık en son balık şeydi. Züberdi. Şeytan hanisi. O balıktan aldık. Kuyruğu bu hale geldi. Yani anlayacağınız güzel balıklar aldık. Bugün bir kombinasyon yaptım sizler için. Dalarlı, aynı zamanda popper, silikon. Hepsinden çok şükür olsun. Hepsinden başarı aldık bugün. Güzel balık vardı bugün arada. Çoğunu zaten saldık. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de kendi meralarınızda balık türüne göre bu saatleri denerseniz verim alırsınız gibi geliyor. Çünkü balıklar gördüğünüz gibi gerçekçiliğe yakın olan saatler atlıyor genelde. Aksiyon da çok önemli. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize tekrar rast gelmesi dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler arkadaşlar.